Oruçoğlu İşhanı'nda bulunan iPhone Teknik Servis İşletmesi Afyonkarahisar'da ve bölge illerde tek olma özelliği taşıyor.
Ben Mustafa Ozan Öztürk, MyService işletme sahibiyim. Apple bağımsız onarım sağlayıcısı olarak işletmemizde bütün Apple cihazlara hizmet vermekteyiz. Anakart tamiri, veri kurtarma, batarya, ekran, cam değişimi yapmaktayız. Günümüzde orijinal yedek parçaya ulaşılamadığı için maalesef Çin malı ürünler piyasada çokça kullanılmaktadır. Biz MyService olarak tüm onarımlarımızda Apple'dan temin ettiğimiz orijinal yedek parçalarla sağlıyoruz ve müşterilerimize en kaliteli hizmeti vermek için mücadele ediyoruz.
My Servis İşletmesi aynı zamanda Apple'dan birebir orijinal yedek parçayı müşterilere temin eden tek servis.
Biz Apple'ın bağımsız onarım sağlayıcısı diye tanımladığı bir firmayız. Bu ne demektir? Apple bize orijinal yedek parçaları temin eder. Apple'ın bize sağladığı ekip ve ekipmanlarla bunların montajlarını gerçekleştiriyoruz. Afyonkarahisar ve bölgede tekiz. Apple'ın web sitesinden doğrulayabilirler. Müşterimizin arızasına veya bizden onarım talebine bağlı olarak zaman değişkenlik gösterebilir. Ama şöyle bir örnek vermem gerekirse bir batarya değişimi yaklaşık kırk dakika içerisinde halledilmiş oluyor. Yani biz müşterimizi buradan hiçbir zaman geri göndermiyoruz. Müşterimizi burada ağırlarken aynı zamanda onarımını tamamlayabiliyoruz. Apple nokta com web sitesini ziyaret ederek bizden almak istedikleri hizmetleri oradan seçip fiyatlarını öğrenebilirler. Şehir merkezinde Oruçoğlu İşhanı'nın giriş katındayız. Apple orijinal yedek parça isteyen müşterilerimizi MyService'e bekliyoruz.